Hepinize yepyeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars ile karşınızdayım. Arkadaşlar dehşet, vahşet bir şeyle karşınızdayım. Arkadaşlar çekiliş hesabını değiştirdik. Bayağı güzel bir çekiliş hesabıyla karşınızdayım arkadaşlar. Merak etmeyin, çekilişe katılmanız hala devam ediyor. Eğer hala çekilişe katılmadıysanız ekranda üstte solda bir yerde artık bir i butonu var, kartlardan videoya gidebilirsiniz. Oradaki çekilişte de katılımınız hala devam edecek. Hızlı bir şekilde hesabı inceleyelim arkadaşlar. Bayağı güzel. Ay. Nasıl bir giriş yaptım lan böyle? Nefesim kesiliyordu. Arkadaşlar on yedi bin üç yüz kırk dört kupalı bir hesapla karşınızdayım. Bu hesabı aranızdan bir kişiye hediye edeceğim arkadaşlar. Direkt vereceğim hesabı eline ya. Direkt vereceğim ya. Bayağı güzel arkadaşlar hesap. Dediğim gibi kartlardan çıkan i butonundan o çekiliş videosuna katılabilirsiniz arkadaşlar. Çekilişimiz iki gün sonra açıklanıyor. Bugün günlerden cumartesi, pazartesi günü bu hesapla sen oynamak istiyorsan yapman gerekenleri o videoda derledim, topladım. Yapman gerekenler hepsi o videoda kanka. Ne yapman gerektiğini, ne yapmaman gerektiğini hepsini orada anlattım arkadaşlar. Hesabı şimdi incelemek istiyorum. Hesapta toplam otuz bir tane karakter var. Şimdi hesabı hızlı bir şekilde en üstten başlıyorum. Yavaş yavaş ineceğim arkadaşlar. Bu arada kuşum biliyorsunuz ki videoyu başladığım zaman susmuyor. Çenesi düşüyor. Evet, bayağı konuşuyor. Helal olsun. Bu arada muhabbet kuşu, haberiniz olsun yani. Video bitince susacak, ben biliyorum. Çünkü bana çok oldu, başıma geldi yani. Bak şimdi ben videoyu kapatsam kuş susacak. O yüzden video devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? E, kanala video atmam lazım. E, kanka bir saat sus lan sen de. Şimdi şeyle var, yıldız güçlü arkadaşlar. Bakın şimdi bayağı güzel ya. Ya bebeğim ya. Bebeğim ya, bir kere de bana yıldız gücü çık. Şaka şaka, çıkma bana yıldız gücü falan çıkma. Sen bana karakterleri çıkar, ondan sonra ne istiyorsan bütün karakterlerin yıldız gücünü çıkar, tamam mı? Sıkıntı yok. Şimdi yavaş yavaş iniyorum arkadaşlar. Sizler de görün. Öyle hemen hızlı bir şekilde inceleyelim. Böyle Bibi var, B var, Nani, Edgar, Sprout, Gale, Surge ve Colette arkadaşlar. Bu arada eğer kutu biriktiriyorsanız arkadaşlar bana açıklama kısmındaki Discord veya Instagram üzerinden bana ulaşın arkadaşlar. Lütfen ulaşın. Çok güzel bir kutu açılış videosu yapacağım videoda. Bayağı güzel arkadaşlar. Çıkacak karakter çıkacak adır. Adım kadar eminim çıkacak. Çok güzel karakter. Leon'u çıkartacağım arkadaşlar. Leon'u çıkartacağım artık. Bu karakter bizim olacak artık. Bu karakter benim olacak. Ana hesabımda çık. Başka hiçbir şey istemiyorum. Tamam mı? Ana hesabımdan çık. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ve eğer çok güzel çekilişlerimizi devam etmek istiyoruz arkadaşlar. Eğer tabii ki de sizin desteğiniz sayesinde olacak. Bu tarz videoların, yani çekiliş videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ve like atmak arkadaşlar. Bu kadar basit. Çekilişe katılmak istiyorsanız şu an ekranda bir yerde çıkıyor zaten. O karta tıklıyorsun, o videoya gidiyorsun, çekilişe katılıyorsun, izliyorsun. Zaten üç dakika falan çekiliş videosu. Gidiyorsun, katılıyorsun ve hesabı sana çıkıyor kanka. Yani inşallah hak edeni çıkar.
Evet. Olmayan, olmayan karakterimiz Mortis, Tara, Jean, Max, mister P, Byron, Spike, Crow, Leon, Sandy, Amber, Lou ve Ralph. Yani umarım sen aldığında bunların hepsini çıkartırsın kanka. Bu arada yeni karakter geliyormuş. Brawl Talk. Bakalım nasıl olacak. Hayırlısı. Şimdi arkadaşlar ben bir Gale'la maça girmek istiyorum. Aman abi ya. Aha, orada bir bo var kankacığım. Selamünaleyküm. Ne haber? Ne haber? Ne haber bebeğim? İyi misin? Ben iyiyim. Teşekkürler, ben iyiyim. Ben bayağı iyiyim. Ben bayağı iyiyim. Ya abi dur işte ya. Dur işte. Ben burada bir yük kasayım. Beni bir salın. Ben yük kasayım. Siz gidin başkasıyla çatışın. Gidin başkasını öldürün. Benden ne istiyorsunuz? Bakın arkadaşlar ben burada video çekiyorum. Burada sanatla uğraşıyorum arkadaşlar. Burada sanat yapıyorum, tamam mı? Ben burada sanatla uğraşıyorum. Bak. Kardeşim. Uzaklaşın. Çekilin o etraftan. Her yerden bir uzaklaşın. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Kaçıyorum, kaçıyorum. Aha abi bak. Ya abi şakaysın sen. Aha. Aha. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi kurtuldum. Çok iyi kurtuldum. Ne oldu lan? Ne oldu? He? Artist. Neyin artistliğini yapıyordun bana? Ya öyle altı kişi kalar. Mortis sen bir rahat dur. Bir rahat dur, ben senden bir intikam alacağım. Sen bana o kadar vurdun. İlk savaşı sen başlattın. Tamam, beni delirtme. Beni delirtme. Aha selam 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 bebeğim. Ah ölmedi. Tüh ölmedi. Dur ben burada bir yük top can toplayayım. Yük ne oğlum, yük yok ki etraf. Dur, abi bir durun. Tamam çok şey olduk. Bayağı şey olduk. Evet evet, kim oluyor? Kim oluyor? Ben mi oluyorum? O mu oluyor? Ben mi oluyorum? O mu oluyor? Aha öldü. Tamam helal lan sana. Helal lan Barley. Adamsın Barley. Orada da bir Mortis var. Mortis'cim. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? İşte bu be. İşte bu. Oha. Adam dokunduğu an öldüm ya. Gerçekten adam dokunduğu an öldüm. En azından üçüncü olduk. Artı altı kupamızı cebe attık arkadaşlar. Bayağı iyi. Bu arada biz Brawl Pass'te kaçıncı aşamadayız? kırk dokuzuncu aşamadaymışız arkadaşlar. Şimdi hangi karakter dedim? Colette. Colette alıyorum ve yargı dağıtmaya devam ediyorum. Evet. Şimdi Colette'le birinci nedir? Nasıl olunur? Adlı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi birinci olacağım. Başka çare yok. Birincilik bize yakışan bir şeydir. Kuşum hala susmuyor. İnşallah videodan sonra susacak. Bu arada yayınlarımız çok az kaldı arkadaşlar. Şu an ayarlamalar yapılıyor. Yani çok soruyorsunuz. Diyorsunuz ki abi yayınlar nerede? Abi yayın dedin gerisi gelmedi. Laf var icraat yok. Ve çok yakında başlıyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin. Çok güzel kupalar kasacağız. Çok güzel etkinliklerimiz de olacak. Ve sen bir oradan bir yürü git. Sen benim az önce içinden geçtim biliyorum. Bu arada kör olabilirsiniz arkadaşlar. Ben de beni izlerken kör olma olanı olasılığınız var. <laughs> Yani neden? <laughs> Çünkü tutturamıyorum. Tutturacağım.
Kardeşim selamünaleyküm. Bunun ultisi gidip geliyordu değil mi? Şuraya falan gidip geliyordu herhalde. Oha, adam oradaymış bu arada. Şimdi aha geldi. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Birinci olamadık abi. İlla Edgar mı alayım? Edgar mı alayım illa? Tamam, illa Edgar alıyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi birinci nedir, nasıl olunur? Şimdi hızlı bir şekilde size göstereceğim arkadaşlar. Burada da altı yüz yirmi dört kupa biraz zor olacağız. Hayırlısı, nasip de varsa birinci olacağım. Şimdi buradan yük kasmak çok da kolay. Böyle vuruyorsun ve yük topluyorsun yani, başka çare yok. Birinci şimdi olacağım. İzleyin, tamam mı? Bak sen de. Sen de bir rahat dur kanka. Bir rahat dur sen de. Şimdi ben gideyim yük bulayım beyler. Ben açım. Açım. Geliyorum. Tamam mı? Açım. Gelin bana yardım edin. Aha. Bak mesela şuradan başlayabilirim. Lu'dan başlayabilirim. Selamun aleyküm. Tamam, şu bir. Şu bir. Evet. Tamam dur. Aha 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 aha. Aha. Kim kimi giriyor? Selamın. Ah be, kaçamaz. Kaçtı kaçtı. Ultiyi de boşa kullandık ya. Tüh. O kötü oldu. Bak hızlı bir şekilde bir kişi aradan çıkardık en azından. Bak şeyle şeyle kanka, şeyle benim içinden geçer. Ben sana bir şey demiyorum kanka ya. Sen büyüksün abi. Sen büyüksün abi. Abi sen büyüksün. Evet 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 evet. Şimdi beyler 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 bir sakin olun beyler, bir sakin olun. Sandy ile Shelly orada. Tamam. Şurada kim var? Şurada biri var. Bak. Şurada biri var. Mouse'un imiciliğiyle gösterdim bak. Orada biri var. Evet. Orada da bir Shelly daha var. Kanka ben kaçarım. Beni delirtme. Ben her türlü kaçarım. Ha, takım olayım, yanına geleyim. İçimden geçti değil mi? Bir akıllı sensin be kanka. Ben öyle tutsakları çok yedim. De buralarda bir vardır ya. İllaha vardır ya. Ha, Rosa var. Aha. Bütün şeyler aha girdi. Tamam. Nita da var. Hadi. Ve selamünaleyküm. Ne haber? Sen tut o kadar takımdan kaç. O kadar kişi arasından kaç. Bir tane çalıya pusan Savaş Berke Çelik senin içinden geçsin. Teşekkür ederim. İşte bu oyunu böyle çok seviyorum, anladınız mı? Abi takım olmayın işte. Ha iyi, tamam iyi. En azından üçüncü olacağız herhalde. Aha. Çok iyi çatışmalar devam ediyor. Shelly Shelly'e karşı. Kanka beni alırsınız orada. Aha. Adamın abi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Şöyle bir gülücük şeysi atayım ben oraya. Abi işte ben bu yüzden şey oynamak istiyorum ya. Ben hangisine de alacağım? İyi iyi, güzel oldu böyle. Bir şey söyleyeyim, böyle çok güzel oldu. <laughs> İyi iyi, sıkıntı yok. Adamın ultisi başka yere gitti en azından. Üçüncü olduk arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Edgar'la tekrardan girmek istiyorum. Evet kızlar, selamünaleyküm. Aa, orada bir B var. Orada B var. Hemen oradaki yükü çalmam lazım benim. Oradaki yükü çalmam lazım. Oradaki yükü hemen almam lazım. Aynen kardeşim. Aha tutturdu lan. Nasıl tuttu lan o? Canımızı bir şekilde toparlamam lazım.
Yapma. Yapma kanka. Ama ultim açılması lazım. Ultimin hızlı bir şekilde açılması lazım ki hızlı bir şekilde kaçarım. Hızlı bir şekilde kaçarım ben oradan. Kaçarım kaçarım. Ölmedim, hala devam ediyoruz. Bir birinci olamadım lan. Beyler biz salın da birinci olayım la. Aha. Bak adam atıyor tutturuyor her şeyi ya. Bak bana atma, bana atma, bana atma. Hayvan gibi vuruyorsun, bana atma. Bak iyi delirtme beni. Bak üstüne atlarım, tamam mı? Oradaki kişiler de bana atlayacak. O yüzden sakinliğimizi korumamız şart. Aha. Abi yapma ama ya. Aha bir tane şeyimiz açıldı. Bir tane büyük kutu var arkadaşlar. Büyük kutudan karakter çıkar mı? Çıkmaz tabii ki de. Karakter nasıl çıkacak arkadaşlar? Her bir düşünün, bir karakter nasıl çıkacak? Ben açarken karakter çıkar mı? Tabii ki de çıkmaz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarzda videonun daha da fazla gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Açıklama kısmındaki Discord ve Instagram sunucumuzda gelmeyi unutmayalım arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.